Geldim yine mahalleye, baktım.
Ne yaptın Hayri?
Etrafa.
Baba sen ne arıyorsun burada?
Ananı arıyorum.
Ya bizi gördülerse?
Korkutmayın insanı. Nereden belli uzaylı oldu?
Ne yaptın Hayri?
Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz?
Anana sor.
Al bismillah.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Oh no. Oh no. Oh no, no.
Sen oynarsan ben de oynarım Kamil. <laughs> Ay ay ay.